Merhaba, ben Mutlu Ekici. Çekmeköy remax Eksen ofisinde gayrimenkul danışmanıyım. 7 yıldır Remax'teyim. Bugün size yeni nesil hizmetten bahsedeceğim. Peki nedir bu yeni nesil hizmet? Kişiye uygun sunduğu çözümlerle zaman kazandıran, yenilikçi ürünlerle hızlı ve güvenilir bir şekilde müşterilerimizi sonuca ulaştıran yeni bir hizmet modelidir. Yeni nesil hizmetin içinde neler var? Dijital imza, drone çekimi, videolu portföy ve 360 sanal tur var. Ev mi arıyorsunuz? Evinizi satmak ya da kiraya mı vermek istiyorsunuz? Yeni nesil hizmet sayesinde artık çok kolay. Gelin size yeni nesil hizmet araçlarını kullanarak aldığım bir portföyü ne kadar kısa sürede işleme dönüştürdüğümü anlatayım. Sektörde bulunduğum 7 yıl boyunca yeni nesil hizmet araçlarını mutlaka kullandım. Yetkisini almış olduğum tüm portföylerin videolu çekimlerini yaparak pazarlama faaliyetlerini başlatıyorum. Daha önce birçok işlemini gerçekleştirdiğim eski müşterimin yönlendirmesiyle mülkünü satmak isteyen şehir dışından bir müşterim bana ulaştı. Mülkünün İstanbul Çekmeköy'de olduğunu, iş yoğunluğundan dolayı gelemeyeceği için satış sürecini nasıl yöneteceğimizi sordu. Müşterimle mülkünün satış ve pazarlama faaliyetlerini nasıl gerçekleştireceğimi konuşabilmek adına bir Zoom toplantısı yaptık. Bu Zoom toplantısı sonucunda mülkünün satış yetkisini dijital imzayla aldım. Ve hızlıca yeni nesil hizmet araçlarını kullanarak portföyün drone, video ve profesyonel fotoğraflarını çekerek pazarlama faaliyetlerine başladım. İlgili portföyün YouTube videosunu izleyen bir alıcı adayı beni aradı. Hem satıcı hem alıcı şehir dışında olduğu için bir Zoom toplantısı daha gerçekleştirdik. Bu Zoom toplantısı sonucunda anlaşmaya varıldı ve 3 gün gibi kısa bir sürede portföyün satışını gerçekleştirdim. Yaşam boyu değer ve yeni nesil hizmet Remax'te.